Uzak Jota gidiyor. Akanji arka ve Raul Jimenez topu defansif oynatıyor. Defansif orta sahada koyuyor. Dos yani defansif orta sahada oynatıyorlar. Diogo Jota zaten rahmetli, Allah rahmet eylesin. Partey aldı. Partey Anelka'ya oynadı. Anelka da Ferdi oynadı. Ferdi Kadıoğlu tek başına gitmeyi tercih ediyor. Roman Saiss karşısında Saiss'ı geçemedi. Ara pası attı. Asensio. Asensio. Güzel bir orta. Ama top Anelka'ya gelmedi. Bir direk daha. Çok iyi şutlar bunlar. Yani üst üste direk yapmaları bir Galatasaray'ı Barzo değil, Bazuka'nın çıkmış Barut'un birleşmiş hali gibi şuttu. Bir sessizlik oldu. Rakip oyuncunun teknik direktörüne şu an Talisca o da oynadı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çok iyi aralardan geçiyor. Birebirlerde iyi ama o birebire gitmemeyi tercih etti. Pas vermeyi tercih etti. Fener güzel pres yapıyor. 1-0 önde. Taraftarı da arkasına aldı. Bu maça geçeriz diye düşünüyor. Güzel ara pası attı rakip oyuncu. Raul Jimenez kaptırdı. Ve çok iyi çıkardı Alisson. Partey. De Bruyne. Evet, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi geriye çekti. Topu verdi. Anderson Talisca topla şut çekecekti. Topu yukarıya doğru çekemedi. Rakip oyuncu defans çok iyi. Diogo Jota. Jota. Jota topu sürüyor. İşte ve top ağlarda rakip oyuncu golü buldu. Partey ile şey olarak rotasyon olarak değişiyor. Teknik direktör oyuna Essien'i aldı. Bakalım nasıl bir değişim olacak Fenerbahçe takımı için. Evet. Bruno Jardio verdi pası Raul Jimenez. Bruno Jardio, Leo Bartoni golü atan ama çok iyi kesti. Manuel Akanji tek başına gidiyor. Uzaktan bir şut. Çok iyi vurdu top. Dışarıda. Forvet'i destekleyen sağ ve sol açık hani destek veriyordu. Yani ne demek istiyorum? Forvet orta sahada sol taraf forvete giriyor. O da görevine dönüyor. Sağ taraf da aynı şekilde forvetlere katılıp geri dönüyordu. Oyunda ben onu gördüm.
Güzel bir oyun yaptılar aslında Wolverhampton. Tabii Joan Bernat topu geçiremedi, kaptırdı. Deno Milosevic. Deno Milosevic. Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali Şahiner bir çalım. Manuel Akanji'yi geçti. Akanji arkadan zorluyor. Çok iyi orta. Top ağlarda. Konyaspor beraberliği yakalıyor. Müthiş gol. Uçan kafayla Faruk Miya karşılık verdi. Güzel bir şut girmedi. Topu uzun kullandı Ozancan. Anderson Talisca'ya yine top geldi. Talisca verdi pasını. Anelka etrafına baktı. Kimin pas atabilirim dedi. Talisca'yı gördü her zamanki gibi. Talisca Kevin De Bruyne verdi aradan pası ve top ağlarda gol. Nicolas Anelka. Fenerbahçe 2-1 öne geçti Konyaspor karşısında.